AdBlue'yu dolduruyoruz.
Evet. Adblue eksildiğinde ya da bittiğinde, uyarı ışığı yandığında arkadaşlar bu araç bir daha çalışmayabilir. Sadece yetkili servisler çalıştırıyor tekrarında. Zaten adblue araçlar için yeni çıkan Euro 5, Euro 6 araçlar için gerekli. Çünkü egzoz gazı salınımını düşürüyor. Doğayı daha az kirletiyoruz.
Evet, bunun için. Evet, bu yüzden ekstra tebrik ediyorum.
Bildiğiniz bir su yani aslında. Herhangi bir şey yok. Bakalım ne kadar alacak.
Evet, 5 litreyi şu an aldı. Bu döktüğümüz arkadaşlar adblue, yani zararlı atıkları, gazları azaltan sıvı.